Evet gençler, bugün kız oyun koçu kiralayacağız baba. Hepiniz hoş geldiniz. Günlerdir geziniyorum. Kamera açabilecek kız oyun koçu arıyorum. Oğlum zaten çok seçenek yok, tamam mı? Soruyorum bulduklarıma, kamera açar mısınız diyorum.
Yok, öyle olmaz.
Ulan ekstra para teklif ediyorum baba, yine yok diyorlar. Ananı arvadım. Ama bir tanesi var babam. 2 gündür kendisiyle iletişimdeyim. Kamera açacağını söylüyor bana. Ekstra benden para aldı. Oğlum az para da değil ha. Güzel para aldı. Kamera açacak bana. Sadece bu. Neyse gençler, ben hemen konuşmayı açıyorum. Şöyle bir inceleyin. Yazmışım işte merhabalar, CS2 koçluk hizmeti, kamera mamera aç falan. İlk başta yok dedi. Koydum dedim 20 dolar daha veriyorum. Aç. Koyayım. En son ikna oldu. Şöyle konuşmaları gösteririm baba, okursunuz yani sürece. Girdim kızın profiline baktım. Benim adım Ela, 21 yaşındayım. 5 yıllık CS deneyim var. Baba 5 yıl bence bir tık erken yani. Lan ben zaten 10 yıldan fazladır CS oynuyorum. Karı koyayım 5 yıl CS oynamış. Geliştirebilirim falan Şimdi ben ödemeyi yaptım arkadaşlar.
Falan filan.
Şöyle gördüğünüz gibi toplamda kaç para gitmiş? 798 lira artı 441 lira. Ananı. Ben satın alımı vesaire hepsini tamamladım baba. Şimdi kendisine yazıyorum. Discord'da beni ekledikten sonra tekrardan başlatacağım. İşte tam bu aşamada hayat size güzel. Siz görmüyorsunuz. Ben burada bekleyeceğim bunu. Belki bir saat sonra cevap verecek. Ananı.
2,000 years later.
Evet gençler, şimdi ekledi beni. İsteği kabul ediyorum, başlıyoruz. Ama bugün yine ses değiştirici kullanayım. Bir dakika hemen ayarlamaları yapayım. Yeni kulaklık. Allah çarpsın sponsorluk falan almadım. Kendim para vermişim. Evet ses. Abla ananı. Evet gençler, her şeyimiz hazır baba, başlıyoruz. Ananı attım sunucuya, attım. Geldi geldi geldi.
Merhaba, iyi günler.
Merhabalar, iyi günler. Nasılsınız, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Sağ olun, ben de iyiyim. İsim neydi?
Ela benim ismim.
Anladım. Ben de Osmancan, memnun oldum. Yaşın kaçtı?
21 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
Ben de 21 falanım ya. Kamera açacaktım bu arada.
Yani bunun nedenini hala anlayamadım kamera açmayı.
Yani hanımefendi burada patron pardon öyle demek istememiştim. Anlattığım sebepten ötürü profesyonellik namına biraz özgüven eksikliğiniz mi var? Ondan mı kamera açmaya çok yanaşmıyorsunuz?
Yo, gayet de güzelim. Hatta ortalamanın üstünde olduğumu düşünüyorum.
Allah Allah, açın bir bakayım. Üf, bu muydu ya? Çıktım ben. Merhabalar tekrardan. Yok, ben aramızdaki samimiyet şeyine...
Aramızda bir samimiyet yok. Ben buraya zaten gösteri için gelmiyorum.
Pardon. Ben hani aramızda o samimiyet bağlarını güçlendirmek açısından öyle yaptım. Çok özür dilerim. Bu arada gayet güzelsiniz ya.
Teşekkürler.
Baba kız güzelmiş lan.
İlk başta kaç FPS alıyorsun oyundayken sen?
<laughs> Tam FPS değerimi bilmiyorum ama çok da güzelsiniz. Neyse ya. Ben biraz heyecan yaptım. Yanlış anlamıyorsunuz değil mi?
Gerek yok.
Tamam. Çok özür dilerim. FPS değerimi tam olarak bilmiyorum ya.
Peki mesela günde kaç saatini ayırıyorsun oyuna?
Günde 14-15 saat falan öyle. Ama bu aralar bayağı azalttım artık. Eskisi gibi oynayamıyorum. Ama isterseniz beraber oynayabiliriz artık.
Beraber oynamayız da ben yardımcı olmaya çalışacağım sana.
Tamam, teşekkür ederim.
İstersen bir girelim, oynayışına bakalım.
Oynayışıma mı bakacaksınız?
Bir oynayışını bir analiz edelim senin. Ona göre çalışalım birlikte.
Tamamdır. Tamamdır. Ekran açmam lazım size değil mi?
Evet, bana ekran açın.
Tamamdır.
Şöyle açtım ekranımı. Çok pardon, kamera açmışım. Bu arada gençler, kullandığım bir Reis Global yazılım tam tamına 5 senedir hiç kimseye VAC ban yedirmiyor ve yedirmemeye devam ediyor. Kendim de kullanıyorum. Hepinize gönül rahatlığıyla öneriyorum. Sizler de açıklama kısmından bana güvenerekten Ez Global yazılımı satın alabilirsiniz. Baba şimdi devam edelim.
Ne kadar süredir oynuyorsun?
Ya ben 3-4 ay oldu başlayalı. Çok öyle oynamadım.
İstersen aim'ini biraz yukarıda tut.
Tamam. Ya ben normalde daha iyi oynuyorum da bu aralar fazla girmediğim için yani normalde başka bir zaman isterseniz tekrar beraber girebiliriz. Daha iyi oynarım.
Sensitivity'in kaç senin?
Normal ya.
Kaçta kullanıyorsun?
Bakalım bir dakika. Klavye fare. Şöyle 6'da kullanıyorum.
Evet.
Çok bir şey değil. Arttırayım mı?
Onu biraz düşürebilirsin. 1 yapabilirsin. 1.40 yapabilirsin.
Şu şekilde iyi midir? Allah. Şu an bence daha iyi gibi. Ama ben alışamadım. Bu biraz az gibi geldi ama. 1.44 olsun. Ama böyle de hareket etmiyor.
Kafa hizasında. Kafa hizasında tutman gerekiyor.
Ama kafa hizasından vurunca da tutmuyor. Kafa küçük olduğu için.
Beyin bedava.
Bakın ben buraya çalıştığım zaman mesela biraz daha tutuyor. Gördünüz mü? Ben normalde alırdım onu bu arada. AK alayım mesela.
Seninle sprey denemesi yapalım mı?
Ne denemesi?
Sprey denemesi yapalım seninle.
O ne oluyor tam olarak?
Bir düz bir duvara geç.
Allah! Ben bu arada biraz kendimi törpülemeye çalışıyorum. Biraz tepki veren bir insanım da sıkıntı olmaz değil mi? Yanlışlıkla bağırsam.
Ha, zıplama bak, bak biraz sakin oynamaya çalış. Aa, bu ne ya?
Oo! Pardon.
Ciddi olacak mısın yoksa yani bilerek mi yapıyorsun anlamıyorum ben seni şu an.
Ama pardon. Hayır hayır. Şimdi ne yapayım?
Tamam, sprey atmaya çalışacaksın.
Şöyle sıkıyorum.
Dümdüz.
Şu şekilde sıkıyorum. Nasıl sıkıyorum?
Yok.
Mesela bunun tam ortasını mı tutturmaya çalışıyorum?
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş indirmeye çalış.
Tamam. Ama şimdi düşmanlar geliyor.
Yavaş.
Çok yavaş olamıyorum da.
Sen bak mesela adamın niye bacağını sıkıyorsun?
Bir dakikanızı istiyorum. Şöyle. Yo, ben gayet iyi oynuyorum bu arada.
Yok, gayet iyi oynamıyorsun da.
Şimdi öyle demezseniz sevinirim Ela Hanım. İyi olmaya çalışıyoruz gördüğünüz gibi. Bunun için çaba gösteriyoruz. Şöyle ortasına doğru atıyorum.
Evet.
Şöyle gördüğünüz, biraz aşağı indirdim. Şöyle.
Bak biraz yavaş, biraz yavaş. Biraz daha yavaş.
Şöyle hemen. Şu şekil daha iyi değil mi?
Nişangahını lütfen adamın kafasına sabit tutmaya çalış. Taramaktansa tek tek sıkmayı dene. Bak adamın bak tarıyorsun ama hala.
Tamam. Oo! Bir şey diyeyim mi? Harbiden çok güzel oldu şu an. Bir dakika.
Evet bak kafasına, kafasına bir tane kafaya.
Şöyle.
Evet.
Pardon, biraz heyecan yaptım.
<chuckles>
Ve şu an daha iyi oynamaya başladım. Kusura bakmayın, ben normalde çok hani şey bir insanım, sakin bir insanımdır ama oyunda bak, pardon, neyse.
Küfür etmeyelim.
Şöyle, özür dilerim.
Sen kaç yaşındayım demiştin?
21'im ben de.
Hmm, ben merak ettim.
Aha. Neden? Nerede yaşadığımı da merak ediyor musunuz bu arada?
Yok merak etmiyorum onu.
Daha zamanımız var değil mi bu arada? Ben çok bir şey öğrenemedim şu an.
Sen bir rekabet maçı gir. Ben orada bir bakayım senin oynayışına.
Şöyle bir şey yapsak aslında çok da vaktinizi almayacağım. 1v1 atsak sizle hem hani beraber rakibiniz olduğum zaman daha iyi yönlendirebilirsiniz beni. Ben de atıyorum birini çağırdım diyelim. Tamam, ben de derim ki biraz yukarı tut falan ama oynayış da bir tık mühim. Ben de hem size karşı düello attığımız zaman daha iyi görürsünüz hatalarımı. Öyle bir denesin.
İyi tamam.
Yani normalde bu kadar uzatmıyorum dersleri.
Tamam, çok uzun sürmez. Daha 5 dakika oldu yalnız. Bu arada bir daha kamera açar mısınız?
Bunun sebebi ne?
Şimdi oyun geçmeden önce tekrardan bir konuşmamız durumunda daha profesyonel olabilir. Burnunuz estetik miydi?
Yani aslında bunları sormanız bana çok saçma geliyor ve gereksiz geliyor.
Yo, merak ettim, hani hocamı tanımak istiyorum o bakımdan. Hani sizle biraz daha tanışmak için aslında.
Yok, ben tanışmak için gelmedim sana. Oyunu öğretmek için geldim.
Tamamdır. Tamamdır. Kusura bakmayın, özür dilerim tekrardan.
Kamerayı tekrardan kapatıyorum.
Yok, kapatmazsanız çok güzel olur.
Bence kapatayım, gerek yok çünkü buna.
Ya siz girene kadar ben de biraz şey yapayım.
Sen arkadaşlarının yanında falan mısın?
Yok hayır, tekim şu an. Biraz ben heyecan yaptım, kusura bakmayın. Yani çok fazla kızlarla konuşma geçmişim olmadığı için ondan dolayı.
Ya bunu bir kız olarak görmesen, bunu bir ders olarak görsen.
Ya ama sonuç olarak kız değil misiniz siz de?
Kızım tabii ki de yani kız olduğum için gelmedin diye düşünüyorum ben.
Yok yok, ne alakası var? Ananı ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Baba yavaş yavaş ben yüklenmeye başlayacağım ama çıkabilir. Ben ondan korkuyorum baba, çünkü çok seviyeli bir kadın, öyle eğlence peşinde değil, anladın mı? Yayıncılar falan bir tık da eğlence peşinde olduğu için böyle sövdüğüm zaman falan o kadar umursamıyorlar hani. Bize de ekmek çıkıyor kafa ama böyle değil ki. 15'te bitsin isterseniz. Sizin de çok vaktinizi almayayım.
Evet.
Tamam, 15 iyidir o zaman. Şey diyeceğim bu arada, erkek arkadaşınız var mıydı?
Sizi ilgilendirmiyor diye düşünüyorum.
Yok, ben şeyden hani meraktan sordum. Yalnız biraz şey oynarsanız, yeni başladım ben de, para verdim ya. Oy! Ama siz de sanırım biraz zorlandınız beni vururken.
Evet, çok eğilip hareket ettiğin için biraz zorlandım.
Öyleyimdir ya genelde. Çekirge derler bana. Çekirge Osman. Kaç yıldır CS oynuyorsun?
Ben 5 yıldır CS oynuyorum.
5 yıl yeterli bir süre mi peki sizce? Hani bazı arkadaşlarım var 8-10 senedir oynuyorlar. Hani böyle koçluk falan hiçbir hizmet vermiyorlar. Siz sanki bir tık hani şey kısmındasınız işin, para kısmındasınız gibi.
5 sene bence ideal bir süre CS oynamak için. Tabii her gün oynuyorsan.
Her gün mü oynuyorsunuz?
Ben şu an sadece hizmet veriyorum.
O zaman ben de derim ki 5 yıllık deneyimim var benim. Hiç oyunla alakam yoktur. Birkaç video izlemişimdir. Yukarı bak, aşağı bak. Sensitivity.
Yes, I dozon.
Neden siz tercih ettiğim hakkında açık konuşayım mı?
Çok merak etmiyorum aslında ya.
Sabahtan beri ağzımı bozmamak için gayret ettim. Çok soğuksunuz. Bana karşı hiç bir dakika vurmaz. Vurmasana bir şey anlatıyorum.
<chuckles> Yani komik bir şekilde bağırıyorsun.
Komik mi şu anda? Yo, bence komik değil ama bir şey diyeceğim. Ben sizle bir samimiyet oluşturmak istiyorum. Yanlış anlama, 30 dolar verdim ben size, anladın mı?
Güzel para.
Ne yani 10 saniye yüzünü göstermek için mi ben sana bu parayı verdim? Hayır. Aramızda güzel bir iletişim olsun diye bu parayı verdim ama siz iletişimden yana bana karşı Osman Bey, Osman Bey, yanlış anlama Osman Bey.
Osman, Osman tutmuyorsunuz ki. Osman Bey, tutmuyorsunuz ki siz.
Ne tutmuyorum ben? Geçin o zaman karşıma, sabit durun. Ben de bir aim çalışayım.
Tamam, ben sadece AD yapacağım. Lütfen beni vurmaya çalış. Kafamdan ama.
Şimdi şu varili görüyorsunuz değil mi? Şöyle bir dakika. Ama hareket etmeyin.
Ben sana söyledim hareket edeceğimi.
Tamam edin o zaman, hiç fark etmiyor. Şöyle kolaysınız bu arada.
Helal, güzel. En azından geliştiriyorsun kendini.
Sağ ol. Yanlış anlamayın, benim hani sizin hizmetinizi alma sebebim benim Ece diye gönül verdiğim, çok sevdiğim bir kız vardı. Hani sizle böyle konuştuğuma bakmayın. Benim hikayem odur. Kendisi sonra Batuhan diye bir arkadaşımız, kardeşimiz geldi. Sonra bu benden daha iyi oynuyor tabii. Ama bir sıkma bir şey anla. Özür dilerim ama Batuhan benden daha iyi oynadığı için bir dakika benle oyun girmemeye başladı. Mesajlarıma falan bakmıyor. Ben de işte böyle profesyonel olmaya karar verdim. Sadece hikayemi bilin diye şey yaptım. Sadece benim adımı biliyorsunuz, hikayemi değil.
Gerçekten çok üzüldüm.
Tamamdır Ece. Ay çok pardon.
Şöyle kolaysınız bu arada.
Zaten benim amacım burada seni yenmek değil. Yenmek istesem zaten yenerim seni.
Şey diyeceğim, çok iddialısınız siz. 6-2 oldu da şu an. Okuyor muydunuz?
Okuyorum evet.
Harçlık çıkarmak için herhalde bu platformdasınız.
Aynen harçlık çıkarmak için bu platformdayım.
İyi kazandırıyor mu peki?
İşte senin gibiler geldikçe kazanıyoruz belli ki.
Anladım. Benim gibiler çok geliyor mu?
Yani ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Nasıl bir şey görüyorsun? Bir dakika.
Hiç çabalamıyorsun.
Oo, vurdum vurdum. Vurdum ki, vurdum ki.
Baksana yani şu hareketlerine, şu konuşmalarına bir baksana yani ya.
Ne oldu hareket? Ne var hareketimde?
Ya gerçekten eğitim almaya mı geldin, bir şey öğrenmeye mi geldin?
Sevinemez miyim?
Ne yaptığın belli değil yani.
Ama sanki biraz artık daha iyi oynamaya başladım değil mi?
Sana pik atayım, kendimi göstereyim. Bu harita çok oynanan bir harita. Eğimin zaten gerçekten o kadar komiksin ki. Umurunda bile saçma sapan koşup tarıyorsun. Böyle bir dünya mı var bu?
Efendim anne. Yemek yapmışlar. Şimdi takımları değişelim mi? Ben T olayım. Sizce de daha iyi oynamıyor muyum eskisine göre?
Bilmiyorum, şu an çıkmıyorsun yani. Sadece üzerime koşup tarıyorsun şu an. Eğilerek pik atıyorsun bana ya.
Ne yapayım yani?
Eğilme, bir CTRL'ye basma.
Tamam, basmayayım CTRL. Tekrardan gelin o zaman. İzleyin o zaman şimdi. Şöyle. İyi seyredin ama evet.
Güzel, güzel vurdun.
10'a 5. Değil mi?
Çıkmamı bekliyorsun herhalde.
Yok, çıkmanı beklemiyorum şu anda. Şöyle tamam.
Çıkıp CTRL'e basıp taramayı bekliyorsun belli ki.
16. Evet evet, sonuç olarak vurdum sizi. Doğru muyum?
Anladım.
Siz biraz sinir oldunuz sanki.
Yok ya, ben niye senin gibi birine sinir olayım ki?
Neden öyle dedim bu arada? Bir şey diyeceğim Ela, hayır, senin şu anda yaptığın yanlış bence.
Saçma sapan konuşmalar ya. Bir şey yok yani.
Bir şey değil mi?
Helal değil. Helal değil.
Pardon Ela Hanım. Şöyle Ela Hanım ona 7.
Bak.
Kusura bakmayın, hiç sıcakkanlı değilsiniz. Ben size bir yıldız vereceğim. Bilginiz olsun.
Çoluk çocuk ya.
Haberiniz de olsun. Çoluk çocuk mu? Yalnız üslubunuzu bozmayın. Oha lan!
Bak yaptığı harekete bak.
Evet, yaptığım harekette bir sıkıntı göremedim. 11-8 şu anda çeviriyorum. Ne düşünüyorsunuz? Ama sanki bir tık eğimi biraz daha yukarı tutmanız lazım kafa hizasını.
Ha, öyle mi?
Öyle evet. Ne oldu, bir sustunuz sanki.
Daha iyi oynayan birine gitmekte Ece de çok haklıymış.
Ama şimdi öyle de konuşmayın da. Çıkın o zaman.
Heh, çıkıyorum. Heh, hadi, hadi.
Hadi diyorsunuz yalnız şöyle.
Bak, sen bu oyunu gerçekten aydır mı oynuyorsun?
Hı hı.
Sen bana onu anlat.
Ben evet 3 aydır oynuyorum. Doğru söylüyorum şu anda size.
3 aydır oynuyorsun. Çok merak ediyorum yani bana ekran açtığındaki oynayış bu değil. Ben kendi gözümle gördüm yani bot gibi bir şeysin sen.
Yo, ama öyle de konuşmazsan sevinirim yalnız. Ben elim ısındım.
Bak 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 nasıl oynuyorsun. Bak bak gel gel. Sıkmayacağım.
Şöyle tamam 13-12 evet.
Aa, çok komiksin ya. Ya ciddi söylüyorum çok komiksin ya.
Komik derken şu an biraz sinirlendiniz sanıyorum ya. Ne oldu? Ücretli koçluk hizmeti ben de sağlıyorum. Şöyle tamam.
<laughs>
Neye gülüyorsunuz şu an? Ben bir şey diyeceğim. Hala size karşı saygımı vesaire bozmadım ama sen senli benli vesaire konuşuyorsun benimle.
Saygını bozmadın mı? Saçma sapan bağırıyorsun. Saçma sapan küfür ediyorsun.
Hanımefendi, hanımefendi, hanımefendi kötü oynuyorsunuz. Sizden daha iyi oynuyorum.
Botlar botlara karşı kaybediyor.
Şimdi ben sana bir yıldız vereceğim.
Bana sıfır ver. Mümkünse bir daha da benim girme.
Tamam zaten sıfır vereceğim. Yalnız benim ekstra gönderdiğim 20 dolar var. Ben 10 saniye kamera açmanız için göndermedim. Geri gönderirseniz bana çok sevinirim. Böyle soğuk soğuk davranarak bir yerlere gelemezsin. Ben şu an gerçekten kendimi oyuna veremiyorum.
Hani sıcak mı davranmam gerekiyordu yani sana?
Efendim?
Efendim?
Cross'unuzu her zaman sabit tutmayacaksınız, tamam mı?
He, he.
Odaklı. Biraz beyninizi çalıştırmanız lazım, aynen.
Aklım bayağı bir çalışıyor.
Aynen. 13-14.
Bak bak bir de üslubumu bozmuyor diyor.
Aklım bayağı bir çalışıyor. Yok, hayır, ben üslubumu bozmuyorum.
Üslubumu bozmuyorum diyor. Belli.
Yalnız bakın, bak bir şey diyeceğim.
Falan.
Benim gerçekten tahammülüm kalmadı. Oynayalım artık.
Yok sevgilin var mı?
Ben size bir yıldızınızı da vereceğim.
Yok şu var mı? Yok bu var mı?
Sevgilin gerçekten umurumda değil. Benim amacım farklı da değil. Bu maç 17'de bitsin. Beni yenersen bu arada ben sana 50 dolar daha gönderebilirim. Hayır, sen de okuyorsun sonuçta. Sana da harçlık olur beni yenersen. Hı hı.
İstersen global olmuş ol, tamam mı? Sen beni yine yenemezsin ya. Sen beni nerede yeniyorsun ya? Tamam.
Bak sabit kafama kafama kafama. Bravo. Tebrik ederim, işte bu. Sizin neden yenilgiye peki tahammülünüz yok?
Sana tahammülüm yok. Yani benim ve senin gibi konuşan insanlara benim tahammülüm yok ya.
Ela Hanım. Ela Hanım. Ela Hanım bir dakika, vır vır konuşuyorsunuz şu an. Gerçekten bir yıldızı vereceğim size bu arada. Bilginiz olsun. Bir yıldız vereceğim.
Tamam lütfen bekliyorum. Evet, bir yıldız vermeni bekliyorum ben.
Tamam, bir yıldız ver. Hatta 0 yıldız vereceğim size, tamam mı?
Tamam, ne veriyorsan ver.
Bravo, tebrik ederim. Bir insanın yenilgiye en yakın olduğu an nedir söyleyeyim mi? Kendine en çok güvendiği andır. Alan kazanacak bu arada.
Sen belli ki tedirgin olmaya başladın.
Ben neden tedirgin olayım? Salıyorum size sabah.
Belli ki salıyorsun ha.
Alan kazanıyor bu arada.
Ya bak dümdüz duruyorum. Gel bak gel gel gel. Senin tamam mı?
Hayır hayır, oynayın oynayın oynayın.
Hadi hadi kazan, hadi kazan.
Ya bir şey diyeceğim, şu an sesinizi yükseltmezseniz sevinirim. Ki vurdum sizi diye bu kadar çıldırmanızın da anlamı yok.
Sen ver. Neredesin? Neredesin sen?
Base'deyim, base'deyim, gelin base'e. Dediğim gibi alırsanız size ben harçlığınızı göndereceğim.
Hadi sen.
İşiniz rahat olabilir.
Hadi tamam hadi. Yok yok sen.
Yalnız sözümü bölmezsen sevinirim bu arada dostum.
Hadi.
Bilgin olsun.
Hadi hadi.
Sözümü bölmezsen B'ye gelin. Aynen.
<laughs> Bir de gidip bomba atıyor ya.
Komik mi şu anda? B'ye gel.
Bir de vur hadi vur.
B'ye gel. Yok. Hayır hayır gel.
Hadi al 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 hadi al.
Sen bir tık yenilmekten korkuyorsun şu anda sanırım.
Al al hadi al. Neredesin?
Bir tık yenilmekten korkuyorsun.
Ha? Ha bir de oturup böyle.
Ne oldu? Zaten yenilecektin ki bu arada. Çok teşekkür ediyorum eşlik ettiğiniz için. Kamera açar mısınız?
Ben niye kamera açıyorum sana?
Vaktimiz var. Para ödedim. Açarak ama.
Açtım zaten yeteri kadar.
Yok, bu direkt yani sıkıntı olur sizin açınızdan. Çünkü daha vaktimiz varken kamera açmamazlık yapıyorsunuz. Size bunun için 20 dolar ücret ödedim.
Zaten çok bir vaktimiz yok. 2 dakikamız var.
Kamera açarsanız tamam, 2 dakika kamera açacaksınız. Bakalım şöyle. Şöyle kameraya doğru bakar mısınız birazcık?
Yok, kameraya doğru bakamam.
Benle göz teması kurar mısın? Ne biçim konuşuyordun benle? Sana bir yıldız vereceğim bu arada, bilgin olsun. Burnunda estetik.
Benim burnum estetik değil. Benim burnum içerisinde burun ameliyatı oldu.
U yap, U yap, U yap. Tam. <laughs>
Burun ameliyatı olduktan sonra, yani burun ameliyatı olmamın sebebi zaten içerisinde et olmasıydı. 3 ay önce ameliyata girdim.
Tabi tabi, hiç burnunuza şekil vermediler. Tamamen sağlık dolayısıyla, doğru mudur?
Ya konumuz bu değil.
Ben o zaman size bir şey itiraf ediyorum. Şu anda ses değiştiricisi var bende. Hemen bir ses değiştiriciyi kapatayım şuradan bir dakika. Şöyle kapattım. Şu anda normal sesim geliyor sanırım. Şimdi harbiden <laughs> 21 yaşındaki ses profilinize uydum sanırım.
Evet, şu an gerçekten 21 yaşında gibisin.
Yani çok özür diliyorum. Ben aslında bir YouTuber'ım bu arada. Hile kullanıyordum. Hileyle <laughs> trolledim seni. Çok teşekkür ediyorum. Sonuna kadar dayandın. Gerçekten ücretin karşılığını verdiğini düşünüyorum. 5 yıldız vereceğim. Çok ciddi söylüyorum. Bu arada konudan bağımsız bana parayı geri gönderir misin? Videoydu zaten ya.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten tekrardan çok özür dilerim ve çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de.
Tamam hadi kapat!